Yeni fragman videosuna hoş geldiniz. Yaman'ın Seher'e olan güveni bitmesin diyorsanız, İkbal ve Zuhal cezalarını en kısa sürede çeksin diyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Yaman Seher'e inanacak mı? Nedim belgelerin sahteliğini ortaya çıkaracak mı? Kim hayatını kaybedecek? Yaman kanıtların gerçek olmadığını öğrenecek mi? Yaman ve Seher'in ilişkileri zarar görecek mi? İşte bütün sorularınızın yanıtları bu videoda. Yaman sahte dosyaları Nedim'e araştırması için vermişti. Çünkü Yaman öncesinde Cenger ile konuştu ve Cenger Yaman'a Seher'in tertemiz bir kalbinin olduğunu söyledi. Kanıtlar Seher'i bir para avcısı olarak gösterse de Yaman bu kanıtlardan şüphelendi. Çünkü Yaman Seher'in kendisini aldatmayacağına emindir. Yaman Seher'e güvenmezse büyük bir hata yapmış olacak. Aksi halde Yaman Seher'i kaybetmek zorunda kalabilir. Nedim ise Yaman'ın verdiği dosyadaki bilgileri araştıracak. Bunların doğrularını inceleyecek. Eğer Nedim Yaman'a ihanet ederse gerçekler şimdilik açığa çıkamayacak. Gerçekler gizli kaldığı sürece Yaman ve Seher'in arasındaki anlaşmazlık düzelmeyecek. Yaman Seher'den ayrı kalmaya dayanamayacak. Seher de Yaman'ın neden kendisine kötü davrandığını anlayamayacak. Ama büyük ihtimalle Nedim belgelerin sahte olduğunu ortaya çıkarmak için elinden geleni yapacak ve bu belgelerin gerçek olmadığını ortaya çıkaracak. Yaman bu belgelerin sahte olduğunu öğrenince hayatının pişmanlığını yaşayacak elbette. Çünkü Yaman Seher'e inanmadığı için kendisine kızacak. Ama Yaman bu hatasını düzeltmek isteyecek. Ve Yaman Seher'e sürprizler yaparak onun sinirini az da olsa dindirecek. Seher de Yaman'ı sevdiği için onu affedecek. Yaman Selim'in kötülüklerini öğrenince onun hesabını soracak. Çünkü Yaman aşkına zarar verenlere asla acımayacak. Bu yüzden Yaman Zuhal'e iyice sinirlenecek. Çünkü Yaman Zuhal'in Seher'e iftira attığını anlayacak. Bunun üzerine Yaman Zuhal'i sonsuza kadar hayatlarından çıkaracak. Yani Zuhal tamamen konaktan kovulacak. Tabi İkbal kendisinin suçsuz olduğunu Yaman'a ikna ettirecek. İkbal bir süreliğine daha konakta kalmaya devam edecek ve İkbal tüm kötülüklerine devam edecek. Eğer Yaman ve Seher dikkatli olmazsa aşkları tehlikeye girebilir. Neslihan da en son Bora'ya haddini bildirdi. Büyük ihtimal ile Bora Neslihan'a aşık olacak. Hatta Bora Neslihan'ı elde edebilmek için her yola başvuracak. Ama Fırat asla Neslihan'ı bırakmayacak. Çünkü Fırat Neslihan'ı canından çok sevmektedir.
Bu yüzden Fırat'ın Neslihan için yapacağı mücadeleye şahit olacağız. Peki sizce Yaman, Zuhal ve İkbal cadısının sonunu getirecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Yaman önümüzdeki bölümde Seher'e karşı kötü davranmaya başlayacak. Seher ilk başlarda Yaman'ın kendisine neden kötü davrandığını anlamayacak. Bu yüzden Seher Yaman'a neden kendisine kızdığını soracak. Ama Yaman şimdilik Seher'e hiçbir şey söylemeyecek. Büyük ihtimal ile Yaman Seher'den boşanmak isteyecek. Ama Yaman şimdilik Seher'den boşanmayacak. Çünkü sosyal hizmetler tam olarak Yusuf'u onlara vermedi. Bu yüzden Yaman bu sahte evliliği devam ettirmeye karar verecek. Önümüzdeki bölümlerde Yaman Seher'den intikam almayı isteyecek. Sosyal hizmetler Yusuf'un velayetini Yaman ve Seher'e verecekler. Bu sorun çözüldüğü için Yaman Seher'e karşı boşanma davası açacak. Seher Yaman'ı neden boşanmak istediğini soracak. Yaman ise sahte kanıtları gösterip Seher'e hakaretlerde bulunacak. Seher kendisine iftira atıldığını söyleyecek ve kendisine tuzak kurulduğunu belirtecek. Hatta Seher İkbal'den kendisine yardım etmesini isteyecek. İkbal ise Seher'e yardım etmeyip onu tam tersi suçlayacak. Seher konaktan kovulduğu için Yusuf'u kendisiyle götürmek isteyecek. Ama Yaman Yusuf'u bir daha Seher'e asla göstermeyecek. Seher ise bu duruma çok üzülüp oradan ayrılacak. Ali ve Fırat ise bu süreç içerisinde Seher'e olan yardımlarını hiç esirgemeyecekler. Yaman Seher'in kendisine ihanet ettiğini düşünecek ve yine eski hayatına dönecek. Yaman yine karanlık işlere bulaşıp yeni düşmanlar edinecek. İkbal ve Zuhal de Seher'in konaktan kovulması ile çok rahatlayacak. Ayrıca Zuhal Yaman'ı elde edebilmek için her şeyi deneyecek. Ama Yaman Zuhal'e şimdilik evet demeyecek. Eğer Yaman Zuhal'e bir şans verirse bu onun sonu olacak. Yaman büyük ihtimal ile bir hata yapabilir. Çünkü Yaman Seher'in kendisini aldattığını sanıp ondan intikam alacak. Yaman intikamını ise Zuhal ile birlikte olarak alacak. Eğer Yaman Zuhal ile birlikte olursa bu onun sonu olacak. Zuhal'de Yaman takıntısı oluştuğu için Zuhal asla onu rahat bırakmayacak. Bu durumda Seher ve Yaman'ın gelecekteki ilişkilerine zarar verecek. Tabii Seher bu aldatmayı duyduğunda ne yapacağını şaşıracak. Ayrıca şimdiye kadar Seher Zuhal'i her defasında affetti ve Seher İkbal'e güvendi. İşte Seher böyle davranarak kendi sonunu da hazırlamış oldu. Çünkü İkbal ve Zuhal Seher'e hiç acımadan onu Yaman'dan ayırmak için ellerinden geleni yaptı. Seher iyi niyetli davranmaya devam ederse tamamen Yaman'ı kaybedecek. İkbal şimdilik amaçlarına ulaşsa da sonradan yaptığı kötülükler teker teker ortaya çıkacak.
Ve İkbal ile Zuhal yaptığı kötülüklerin cezasını çok ağır bir şekilde ödeyecek. Yaman da sahte kanıtlara güvenirse büyük bir hata yapacak. Bu hatanın bedeli de Seher'i kaybetmek olacak. Çünkü bu olaylardan sonra Seher Yaman'ı terk edecek. Seher Yaman'dan ayrıldıktan sonra oldukça üzülecek. Seher'e bu zor zamanlarında Nadire anne ve Fırat da yardım edecek. Ayrıca Arif Baba Yaman ile konuşacak ve Arif Baba Seher'e iftira attıklarını söyleyecek. Zaten Arif Baba'nın bu sözleri sonradan Yaman'ın şüphelenmesine neden olacak. Yaman gerçeklerin peşine düştükçe büyük bir hata yapıldığını anlayacak. Ama Seher'in Yaman'ı affetmesi hiç de kolay olmayacak. Çünkü Yaman'ın kendisine güvenmemesi onu oldukça üzdü. Bu yüzden bir süreliğine çiftimiz birlikte olamayacak. Kiraz ve Ali ise bir türlü duygularını birbirlerine açıklayamadı. Ama sonradan Ali bu duruma sabredemeyecek ve Ali Kiraz'a aşkını itiraf edecek. Sultan Ala ilk zamanlarda Kiraz'ı istemese de sonradan onu kabullenecek. Bunun üzerine Kiraz Ali'ye bir şans verecek. Kiraz ve Ali'nin duygu itirafıyla çiftimizi daha güzel günler bekliyor. Çünkü Kiraz ve Ali hayatlarına birlikte devam etmek isteyecek. Bu yüzden çiftimiz evlilik yolunda ilk adımlarını atacak. Artık Kiraz ve Ali'nin de mutlu günlerini seyredeceğiz. Bu videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi analiz videolarının devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.